Tüm zamanların en başarılı müzik gruplarından biri olarak kabul edilen İngiliz Beatles grubunun üyelerinden Ringo Starr, Los Angeles'ta bir sergi açtı. Grubun trampetçisi olan Starr tüm müzik hayatını, kullandığı enstrümanları ve fotoğraflarını sevenleriyle paylaşıyor. Şarkıcı serginin kendisine duygulu anlar yaşattığını belirtti.
No, I think it's lovely, and it, you know, it is a bit emotional, but, uh, you know, I'm doing a press, so you don't want to see me crying.
Sergi çok güzel. Biraz duygusal tabii ama ağladığımı da göremezsiniz.
<laughs> I am um, keeping it up.
Ringo Peace and Love adlı etkinlik yedi kez Grammy ödülü kazanmış trampetçi adına düzenlenen ilk büyük sergi. Asıl adı Richard Starkey olan şarkıcı bin dokuz yüz kırkta Liverpool'da doğdu ve bin dokuz yüz altmışların başında Beatles grubuyla birlikte uluslararası üne kavuştu.
I wanna be your man. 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 This is not all of my stuff.
Bütün eşyalarım bundan ibaret değil.
This is a, a huge piece of it, but, uh, there are other pieces, and these are the most relevant to the Grammy Museum, really, 'cause the, it's the music that we're here for, and my life, of course.
Çoğu burada ama başkaları da var. Ve buradakiler daha çok Grammy Müzesi'nin konseptine uygun olanlar. Bütün bunları yaptıran şey hayatımın da anlamı olan müzik tabii ki.
Uh, so that's why we chose these.
Ayrıca video sunum da var.
We have video to go with all the exhibits.
Beatles grubunun üyelerinden John Lennon bin dokuz yüz seksende öldürülmüş, George Harrison ise iki bin birde kanserden hayatını kaybetmişti. Grubun McCartney ile birlikte hayatta kalan iki üyesinden biri olan Starr, onunla birlikte iki bin onda bir konser vermişti. Eski Beatles trampetçisinin hayatı, müziği ve kariyerini yansıtan sergi Los Angeles'taki Grammy Müzesi'nde iki bin on dört Mart ayına kadar açık kalacak.